Organizasyon final gecesi heyecan dorukta, aşağısı hınca hınç dolu. Aynı zamanda sosyal medyada da rekorlar kırılmış durumda. Neler söylemek istersiniz?
Abi neler söylemek isterim? Biz arkadaş olduğumuz için birbirimizi yüz yüze gerektiği kadar bazen övemiyoruz. Birbirimize e, o takdirlerimizi gösteremiyoruz ama şu zamana kadar Türkçe rap'te hiç kimse hiçbir şekilde buna yakın bir içerik bile yapamadı. Buradan İbo'ya bütün tebriklerimi sunuyorum. Vallahi helal olsun. Benim gözümün önünde gecelerce uyumayıp da sete gittiğini ben kendim gördüm. Yanlış anlama, istemese gitmezdi. Yani şu güne kadar hiçbir no name rapçinin ya da no name bir sanatçının, hatta jüriler de dahil hayatlarında böyle bir etkileşim almadılar. Herkesin yolunu açmış oldu. İnşallah her şey kalbine göre olur. Biz de bugün geldik. Yani bundan daha iyi bir şey yapılırsa zaten yine muhtemelen biz yaparız. O yüzden herkesi tebrik ediyorum.
Hakan Bey, şunu da, e, şunu da söylemek istiyorum tabii ki de çok mütevazisiniz. Biz de Türk basını olarak Spotify'da, Global'de listeleri alt üst eden sanatçılarımıza biz de tebrik etmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Dünya globalindesiniz.
Dünya globalinde siz neler söylemek istersiniz?
Abi şükürler olsun, biz şu zamana kadar bu işten kazandığımızı her zaman bu işe vermeye çalıştık. İnsanlar bizi bir yere getirdi. Biz de hep üstümüze katmaya çalışıyoruz. Büyüdükçe küçülmeye çalışıyoruz. Allah da şaşırtmasın. Çok güzel başarılı imza attık ama işte bazı insanlar birazcık bir takım söylentiler, iftiralar, bir şeyler oldu. Ya global yirmiye bile girdik ama yine kimisine beğendiremedik. Ama abi bu hiçbir şekilde sonucu değiştirmez. Biz her zaman çalışmaya, bu iş için uğraşmaya devam edeceğiz. Yolumuz çok açık. Daha bu yapacaklarımızın daha fragmanı gibi bir şey. Biz daha çok çalışacağız, daha çok büyük şeyler yapacağız. İnsanlar kabul etse de etmeseler de sevenler başımın tacı, sevmeyenler de başımın tacı. Ama iftira eden herkes zaman geçtikçe bana ne kadar kuruluyorlarsa daha çok kurulacaklar yani.
Şunu da söylemek istiyoruz tabii ki de tek başına listelerde tabii ki de alt üst ettin ama Türkçe rapte Ati iki, dört iki olsun, Era yedi Kapan olsun hep beraber listelere girdiniz ve hep beraber alt üst ettiniz.
Evet. Evet.
Aslında bu başarı hepinize de mal oldu diyebiliriz.
Tabii ki.
İsmail'in, Ebo'nun, herkesin tabii ki de e, emeği var.
Tabii ki.
Neler söylemek istersin?
Abi İsmail, İbo, Cihan abi, biz bu iş için gerçekten bu ekip çok uğraşıyor. Biz hayatımızı bu iş bu işin üstüne kurduk. Yani bizim başka bir işimiz, başka bir gücü, gücümüz yok. Biz sadece bu iş üstüne hayatımızı yaşıyoruz ve Allah'a şükür emeklerimizin karşılığını alıyoruz. İnşallah almaya da devam edeceğiz. Yani ben bütün benim dostlarımı, bütün ekibimi, herkesi teker teker tebrik ediyorum. İnşallah yolumuz daha açık, daha çok yürüyeceğiz. Bizi sevmeyenler de daha bizi maalesef çok görsün.
Çok da özel bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Cihan Bey de burada bu arada. Çok özel bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Ee, senden de iznini isteyerek tabii ki de. Global'de listeleri alt üst ettikten sonra, anneni aradıktan sonra neler söyledin? Ailenle nasıl bir diyalog geçti? Bu gururu nasıl paylaştın onlarla?
Bizdeyiz, bizdeyiz.
Abi annem sağ olsun zaten annedir yani. Birazcık ağlıyor falan ama çok mutlu oluyor. Anneme ben daha bu gururları çok yaşatacağım. Buradan da kameraya söyleyeyim canım anam. Rahat ol. Daha yeni başladık yani. Allah'ın izniyle daha çok şeyler yapacağız. Çünkü biz bu iş için yaşıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Gittikçe, büyüdükçe küçülmeye çalışıyoruz. Annemi de daha çok gururlandıracağım inşallah. Annemi de buradan çok sevdiğimi ona söylemek istiyorum.
Sizin için rap müziğinin, rap, Türkçe rap müziğin endüstrisini değiştirdiği söyleniyor. Bu kadar iddialı bir övgüyle bahsediliyor. Ne söyleyeceksiniz bununla alakalı?
Evet abi. Abi şöyle bazı şeyleri değiştirdik ama biz, ben her zaman kendi içimden ne geldiyse o müziği yaptım. Hiçbir müzik tutsun diye müzik yapmadık. Biz yap, biz yaptık, içimize sineni yaptık ve bu tuttu, Allah'a şükürler olsun. Ve bu da sektörü biraz değiştirdi. Yani normalde böyle giyinmez bir rapçi yani. Ama hani <laughs> aynı.
Takım elbiseniz çok konuşuyor sahnede.
Hani abi ben genelde işte böyle yapılmamış şeyleri yaptığım için hem Allah'a şükür takdir aldım hem de göze de battım. Ama ben bana doğru gelen şeyleri her gün yapmaya devam edeceğim. Şükürler olsun. Bize böyle diyen herkese de teşekkür ederim.
Peki o zaman son olarak da e, geceyle ilgili neler söylemek istersin? Sürprizler var mı? Seni sahnede görebilecek miyiz bugün?
Beni bugün sahnede göreceksiniz abi. Bugün de siz burada öğrenmiş oldunuz.
Hı hı.
Tekrar söylüyorum abi. Ya bu ülkede sadece Türkçe rap formatında değil, bu prodüksiyonda yapılabilen, bu prodüksiyon kalibresinde yapılan çok az iş var. Yani biz zamanında kendimizi insanlara göstermek için, insanlar dediğim yapımcılar değil, genel insanlara kendimizi ulaştırmak için kırk beş takla atıyorduk. Ama şu an İbo helal olsun. İnsanların o kadar önünü açtı ki herkes kendi çapında bir tanınırlığa, tanınırlığa sahip oldu artık. Yani bunu başarabildi. Her şeyde gönlüne göre olsun. Onu çok takdir ediyorum. İnşallah bu gece de çok güzel olur. Yani böyle yapılmamış şeyleri yapıyoruz işte. Allah'a şükür. Bizim olayımız bu yani abi.
Nazarlardan saklasın diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz Hakan.
Teşekkür ederim abi.
Çok sağ ol.
Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.
Sahne sizlerin.
Sağ olun.
Hakan bir de çok kısa.